Evet dostlar. Vatozlarımız da gördüğünüz gibi, hatta baba vatoz küpten çıkmaya bile başladı bu yem sayesinde. Öyle gösterelim. Baba vatozumuz bile küpten çıkmak üzere. Ee, buradaki güzellikler zaten kımıl kımıl hareketliler. Ee, telefonumuzun flaşını açalım aynı anda. Heh. Çok güzel yem yiyorlar. Babamızdaki bunları öteki küçük yavruluktaki yavruları da içeri boşalttım. Ee, ve hepsi bir arada mutlu mesut yaşıyorlar. Arada kaçaklar var. Birkaç tane kaçan balıklarımız var. Ve ayrıca şöyle bir diyeyim. Görüntü alabilecek miyiz? Evet. Oradaki güzellikleri görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, onların hepsi güzellik. Evet. Flaşı kapatsam göremeyeceğim için şöyle yapsak nasıl olur? Ya da şöyle. Evet. Bakın gördünüz mü? Şu an bir sürü yavru var orada. Bu yavruları da alacağız. Nereye alacağız derseniz bir odaklasın. Evet, odakladı sanırım. O küçük yavruluğu alacağız arkadaşlar. Küçük yavrulukta bunlar yumurta keselerinden kurtulup babalığımızın yanına gelecek. Ee, böyle yapmamızın sebebi zayiatsız bir yavru almak. Bu sayede de büyütüp ee, bakın çok güzeller.
Baba ışığı çok sevmediği için hareketli ama çok güzel olduğu için videoya devam ediyorum. Yoksa çekmezdim arkadaşlar. Ee, havalandırıyor yumurtalarını. Vatoz balığımızın erkek ya da dişi olduğunu en basitinden şöyle anlarız. Bu boydaki vatozlar bıyıklı ise erkek, bıyıkları yoksa dişidir arkadaşlar. En basitinden böyle diyelim. Şimdi bu yavruları nereye taşıyacağız? Şimdi bu güzellikleri buradan alıp şuradaki yavruluğumuza koyacağız. İçinde bir tane vardı. Ee, bakın şöyle koymuştum ben oraya. Çünkü küpten çıkmıştı, yumurtadan. Yani göstereyim. Bakın orada yavru olmuş orada. Kapalı yapalım şu var. Evet, yavru olmuş. Burada da bunlar da kaçaklar. Aradaki farka bakın. Daha keseli yavrumuz ve ayrıyetten çıkmış bebekler, büyümüş bebekler. Öyle gösterelim. Maşallah diyenin benden fazla yavrusu olsun. Ee, bu yavruluğun avantajı şöyle bir şey. Aşağısı da delik bakarsanız. Şu aşağısı da delik. Pislik tutmuyor. Aşağıya iniyor. Ve balıklar e, boğulmuyor içinde. Tertemiz su. Akvaryumun pisliği içine geliyor. İçinde oluyor mesela. Bu sayede balık ölümü de olmuyor. Fazla yem artıkları da atılmış oluyor bir nevi dev bidondan. Şimdilik bu kadar. Şimdi dostlar, ee, biraz önce gösterdiğim bu yavrularımızı şeye koyacağız, yavruluğa. Ama ilk önce tasımızla su alıyoruz şuradan. Sonra elimizi daldırıp bebekleri de alıyoruz. İşte etrafa bakıyoruz, bebek yavru falan var mı? Yok.
Evet, tasımızı aldık. Evet, güzellikler orada. İçindeler. Keseleri hala var bunların. Tam yani tam bu zamanda alınır. Dur bakalım. Yani net gösterse kamera. Keseleri var bu bebeklerimizin. Tam bu zamanda alınır yavrular. Yani şimdi daha fazla keseli olduğunda şey oluyor. Portre gibi durdu. Çok güzeller. Şimdi arkadaşlar bunu boşaltalım yavrularımızı. Baba her zamanki gibi inatçı. Öyle bir bakalım. Yavrular da inatçı. Babasına çekmiş aynı. Daha hiçbir tane bile yavru düşmedi. Ne yapacağız? İçine suyu koyalım. Daha geniş bir kap alalım. Şimdi daha geniş kabı da almak istemiyorum açıkçası. Sebebi de şu. E, onları toplamak, boşaltmak daha zor oluyor ya, daha geniş kapta. Ama şöyle olabilir. Şundaki kabı olabilir mesela. Bu daha geniş herhalde.
Biraz da suyla doldursak tamam olur. Hı. Evet. Vurdu ve gol oldu. Tamam. Bakın. Ya bunu kudaklamaması sinir ediyor beni ya. Ayar ediyor beni. Hı. Babamız hala çılgın ve inatçı. İçinde yavrularımız kıyamet kadar. Evet, çıktı. Baba çıktı ve yavrular içinde sarı keseli olarak duruyor. Bakın arkadaşlar, şunlara yapışıyorlar, şunun etrafına. Ona dikkat edelim. Hayvan bazen yapışıyor. Bilemeyiz. Çok küçük. Şimdi bir rahatlama amacıyla şunları bir koyalım. İnşallah sığar buraya. Korktuğum başıma geldi. Şu ak kase. Heh. Zor zor da olsa sığdı. Evet, yavruları buraya koyuyoruz. Şöyle yapalım. Tamam. Baba gitti. Yavrular da peşinde. Hatta şöyle yapalım. Babayı ilk önce bir çıkartalım. Çünkü ben babadan ister istemez bir korkuyorum. Üzüm tanesi olan yavrularımız da orada dursun. Babayı nasıl çıkartıyorduk? Bir tekniğini bulmuştum ben bunu. Şöyle çıkartıyorduk. Öyle. Yavrular nasıl olsa yapışıyor diyecektim. Bir tanesi yapışmamış. Neyse, onu alırız. Evet arkadaşlar. Heh. Yavrular gördüğünüz gibi gayet sağlıklı. Heh. Tamam. Şunu keşfettim. Hayvan daha çabuk büyümüş. Ötekisi.
Şunu direkt yapabiliriz mesela. Öyle yap. Burada. Öyle yap. Babayı çıkardıktan sonra böyle boşaltmak daha kolay. Şu kayıyor nedense. Kaymaması için uğraşıyorum açıkçası. Hı. Kaç tane daha var şunda. İçerisinde var mı? İçerisinde yavru falan kalmamış. Ha. Şimdi bu altın tanelerimizi aynı sistemle döküyoruz. Şöyle bir çalkalıyoruz. Döküyoruz. Bunu birkaç kere yaptım yavrular zaten şey yapar. Susuz kaldıktan sonra sulu olan yere akın ederler. Öyle yaparız. Ve bebeklerimiz bayağı bir çoğalmaya başlıyor. Vatoz balıklarımız diğer balıklara oranla e, havasız durabiliyor. Yani daha uzun süre durabiliyor diyeyim. O yüzden böyle küçük kaplara koyabiliyorum. Ve e, keselerinden kurtuluyorlar. Enerjilerini büyümelerine harcıyorlar. Evet, çıktı. Bir tane kalmıştı. O da çıktı. Ee, bebeklerimiz böyle. Mesela dalganın pipofilden yakına daha yaklaştırsak daha güzel olur. Hani buradaki dalga çarpar oraya gelir. Oradan da havasız kalmaz bebeklerimiz. Ee, sonra büyüyünce bunları da büyük akvaryuma buraya salarım ya da anneleri buradan çıkartırım. Başka bir akvaryuma koyarım. Ee, yavruları su değişimi yapmamayı düşünüyorum. Çünkü yavrular çok hassas. Beyaz benek olabiliyorlar. Kendi tecrübelerimle söylüyorum arkadaşlar. Ama yavrular şu an sapasağlam. Gördüğünüz gibi.
Ee, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Elimden geldiğince emeğimi, yaptığım çalışmaları gösteriyorum. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Görüşmek üzere.